Arkadaşlar bugün sizlerle Skywars'ta parkur yapacağız. Hemen bir girelim. Arkadaşlar abimin kanalına ve benim kanalıma hala abone değilseniz olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bekliyorum bakın. Like atın. Like atarsanız ne olur? Bilgisayarla gelin. Arkadaşlar bugünden itibaren artık hakikaten bilgisayarla çekeceğim. Çünkü bilgisayar geliyor. Bir saat benim, bir saatimi sizin için harcayacağım arkadaşlar her zaman. Bir saatte bir video gelebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gelebilir ama gelecek demiyorum. Gelebilir. Arkadaşlar burada parkur yapacağız. Skywars oynamayacağız yani. Parkur yapacağız. İsterseniz izleyebilirsiniz. Abimle kapışabiliriz burada isterseniz. Like atarsanız abimle burada kapışabiliriz arkadaşlar. Hep orada düşüyorum ya. Evet arkadaşlar bundan sonra muhtemelen bilgisayarla çekerim. Yani video gelmeyebilir bugün başka. İki tane video geldi. Üç tane video gelecek arkadaşlar. Bir de Hunger Games çekeceğim, biraz çektim. Onu atacağım. Ben onu <coughs> muhtemelen o daha önce gelecek tabii ki de. Bundan önce o gelecek. Artık ben de bir YouTuber'ım arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bir de YouTuber'ım. Atilla. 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 Çok hızlı yaptığım için düşüyorum. Arkadaşlar ben bu balonun üstüne kadar çıkmıştım. Tabii ki de o zamanlar kanalım yoktu. Allah sen çıkarsın da biz çıkamadık. Sanıyorum. Babam manyak yani. Ama benim gibi yapmasam herkes atlayacak. Bir türlü atlayamıyorum. Sadece bir türlü atlayamıyorum. Şimdi buradan atlasam düşerim sonuçta. Herkes düşüyor. Arkadaşlar bundan sonra bir el Skywars gelecek. Skywars da gelecek. Böyle değil ama. Normal Skywars oynayacağım.
Ben buraya açık gösterdim yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar biz de oraya bir çıkalım, merak ettiyseniz. Bak. Arkadaşlar bu bölümde de hastayım. Öbür bölümde de hastayım zaten. Çünkü aynı gün geliyor ikisi de. Arkadaşlar bugün bize Skywars da gelecek. Ben hemen arkadaşlar hile kullanayım mı? Yorumlarda yazarsınız. Arkadaşlar bir de bilmeyenler için size bir şey göstereyim. İşte ben sadece bu ikisini oynuyorum ama. Bed Wars arkadaşlar bu. Bakın üstüne tıklayınca giriyor arkadaşlar. Mesela ben buna gireceğim. Üstüne tıklayın arkadaşlar. Deneyeyim diyeceğim. Şimdi çıkmak istemiyorum biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar bunun üstüne tıklayacaksınız. O sizi dünyaya götürecek. Önce birazcık donacak arkadaşlar. Ama sonradan girecek. Atabilir sizi. Beni de atıyordu çünkü ilk başta. Artık hiç atmıyor gördüğünüz gibi kendisi. Hunger Games server'ın adını bilmiyorsunuz. S G L S G nokta L B S G nokta net arkadaşlar. Girebilirsiniz oradan. İlla ben Bedwars server'ına gireceğim diyorsanız da v b nokta l b s g nokta net. İki kişi oynayacaksanız arkadaşlar onu beş yüze kadar çıkartabilirsiniz. S G iki beş yüz istediğinizi yazarsınız ama şunun içinde beş yüz nokta nokta yok ama arkadaşlar S G'den sonra beş yüz geliyor. Evet arkadaşlar beş yüz geldiğinden sonra ondan sonra ne yapacaktım ya, çok saçma. Ondan sonra noktayı koyacaksınız. L B S G nokta net. İlla arkadaşımla oynayacağım diyorsanız girebilirsiniz. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin. Arkadaşlar abimle oynamamı istiyorsanız like atabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar on tane like gelirse saçım on değil. yüz tane like gelirse saçımı kazıyacağım sıfıra. Sıfıra değil de üç numaraya kazıyacağım arkadaşlar saçımı. yüz like gelirse kafamı üç numaraya kazıyacağım. Doğru duydunuz. Kazıyacağım. Alex Yemek. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. yüz like gelirse saçımı üç numaraya kazıyacağım. Hakikaten bunu yapacağım ama yalan yok. Evet arkadaşlar, şaka maka geldik buraya kadar. Kaka vallahi. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi yüz like gelirse kafamı kazıyacağım. üç numaraya kazıyacağım arkadaşlar. Yalan söylemedim. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle daha çok şey istiyorsanız. Aynı zamanda arkadaşlar abimle şey oynayabiliriz. Burada da oynayabiliriz. Kapışabiliriz. Acı biber yeme cezalı. Ben yaparım yani, abimi ikna ederim. Onu hem onun kanalında hem benim kanalımda yaparım. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Diyecekken bir dakika arkadaşlar. İzlemeye devam edersiniz. Ne kadar ki? Öyle. Olsun bir kere deneyelim. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.